Merhaba arkadaşlar. Salih Paşalı'nın çiftliğinde şu anda ceviz aşısı yapıyoruz. Salih merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, şu an aşı macunu kullanıyoruz. Arbakol. Daha önce 10-15 gün önce kestiğimiz yerlerden 10-15 santim altından kestik. Aşılarımızı çivili aşı yaptık. Ve şimdi de macunluyoruz. Salih'cim çeker misin birkaç tane yaparken? Önce kavlamayı alıyoruz arkadaşlar. Ölü dokuyu gideriyoruz. Her iki tarafından çiziğimizi attık. Açıyoruz. Kabuğumuzu kaldırıp kalemimizi koyuyoruz. Daha sonra çiviliyoruz. Evet, daha sonra macunlayıp kapatacağız ve en sonda beyaz plastik boyayla boyayacağız ve aşımız bitecek. Teşekkür ederim.